İkinci şelalenin başında da tekrar oturma yeri yapmışlar. Şöyle manzaraya bakalım. Oh oh oh. Dereli yolu göründü aşağıda. Aşağıda Dereli yolunda gördüğümüz Kuzalan Şelalesi gibi yukarıda bir şelale daha var. O kadar güzel ki. Manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Orada da bir değirmen ve Dereli yolu aşağıda göründü. Zirvedeyiz. Karşıki dağlardan kıyaslama yaparak nerede olduğumuz anlaşılıyor. Yürüyüş parkurumuz tekrar sodalı suyun yolu oldu. Şimdi buradan aşağı yürüyerek ineceğiz. Hadi bismillah. Şu ileriyi görmek istiyorum. Çok güzel görünüyor çünkü. Oh oh oh. Bu gelseydik termosta çayımız olurdu. Şurada çayımızı içerdik. Tekrar travertenler. Kuzalan Tabiat Parkı'nın içinde, yürüyüş parkurunun kenarında bu bilmem kaçıncı traverten kütlesi. O kadar güzel ki. Gizli cennet, saklı cennet, keşfedilmemiş bir cennet, doğa harikası. İç iç suyuna doyulmuyor. O kadar güzel bir suyu var. Sıradaki travertenleri görmeye gidiyoruz. Su travertenleri o kadar sertleştirmiş ki çok şükür iniş rahat. Kaygan değil. Evet, şöyle ikinci şelalenin ayağı. Halısı burada tekrar yayılmış kızıl ağaçların ortasına. Bizim burada yeykin ağacı deniyor. Tekrar longoz ormanının ortasından geçiyoruz şu anda. Evet, longoz ormanının ortasındayız.
Parkur boyunca böyle sodalı su size yoldaşlık ediyor. Devam edelim. Manzara bu.
Sanki şeye vermişsiniz yani.
10 metrelik fındık ağaçları.
Balık havuzuna.
Zirvede ikinci şelale görünüyor.
Bir tarafta da
Aşağıda üçüncü şelale. Şelalelerin ayağında balık çiftliği var. Yerleşim yerine indik.
Üst tarafından bana öyle.
Kütük ev. Evet, kütük ev. Ve burası da Kuzalan Şelalesi'nin üstündeyiz şu anda. Burası birazdan büyük bir şelale olarak aşağıya Göksu Deresi'ne dökülecek. Kuzalan Tabiat Parkı'nda zirveden aşağı yürüdük. Bu görünen ikinci şelale. Bir bunun kadar daha yukarıda kırmızı su var. Oradan aşağı yürüdük. Sonra geldik. Balık havuzu var. Balık havuzunda yemeğimizi yedik. Namazımızı kıldık. Buradan Mavi Göl'e, az yukarıda Mavi Göl var. Oradan da Göksu travertenlerine gideceğiz. Balık havuzunun
Herkesi de Karagöl'e benziyor da ama çok
manzarası da bu. Şelalenin oradaki balık restoranda 1 kilo alabalık 800 lira. İçinde 5 tane balık vardı. İkimiz çok rahat doyduk. Fiyatlar makul ve mantıklı. Özel işletme. Güzel, tavsiye ederim. Şimdi aşağıya arabamızın oraya iniyoruz. Bu zirveden aşağı yürüyerek geldik.